Kızım gelecek birazdan. Çok az vaktimiz kaldı. Hala ürperiyor ve korkuyorum. Ya duramazsam ayaklarımın üzerinde, ya bırakıp da kendimi ağlarsam gözünün önünde. Hayır, yapamam. Bu olmamalı. Toparlanmalıyım bir an önce. Her zamanki gibi dik durmalıyım karşısında. Hem kızımı erkekler ağlamaz, hele babalar hiç ağlamaz diye inandırmıştım. Sürdürmeliyim o koca yalanı. Kızım gelecek birazdan yanıma. Canımın yongası, yüreğimin ta şurası. Daha şimdiden hissediyorum belimin orta yerinden kırıldığını. Çözüldüğünü dizlerimin bağını. O gelmeden kendimi toparlamalı ve alıştırma yapmalıyım. Onu gelinlik içinde görür görmez, prensesler gibi olmuşsun kızım demeliyim. Ya da yok, canım yavrum, o kadar güzel olmuşsun ki seni vermekten vazgeçebilirim demeliyim. Ya da şöyle diyeyim en iyisi. Birisi cennetin kapılarını açık bırakmış, bu melekler güzeli buraya mı kaçmış desem. Ama ağlar ben bunları söylersem. Zaten o benim hep prensesim, hep melekler güzelimdi. En iyisi hiçbir şey demeden hayırlı uğurlu olsun kızım, Allah başınızı bozmasın diyeyim kestirmeden. Ama bu da çok katı olmaz mı? Olsun. Zaten kızım beni hep katı bilirdi. Bir yere gitse, neredeydin diye, gittiği yerden geç gelse, kız başına bu saate kadar ne geziyorsun diye kızardım. O da surat asar, bazen karşılık verir, giderdi karşımdan. Ama benim ona kızdığımı ve baskı kurduğumu düşünse de hiç kızmazdım ben melekleri güzelime. Kızamazdım. Çünkü kıyamazdım. Başına bir şey gelir, incinir, korkar da yanında ben olamam diye titrerdim. Onun tırnağına taş değse benim yüreğime kan akardı. Onun saçının teli kopsa benim yüreğim doğrulmazdı. Babaydım ben. Sevdiğimi değil de hep tepkilerimi belli ederdim. Hep sevdim onu belli etmeden. Geceleri, geceleri az mı izledim gizli gizli uykusunu bölmeden.
Az mı dua ettim? Allah'ım, Allah'ım alma canımı kızımın mutlulukla mürvetini görmeden. Kızım gelecek birazdan. Daha doğrusu öpüp elimi helallik isteyecek, uçacak yuvadan. Boğazım düğüm düğüm, yüreğim iki büklüm. Keşke açabilsem de yüreğimi öpse kızım kanayan bu yaramdan. Öpse de, öpse de geçse acısı her yandan. Kızım gelecek ve gidecek birazdan. Kızım diyorsun da yokluğuna nasıl dayanacak bu ruhsuz sandığım baba? Ağlarsam eğer sanma ki sadece mutluluktan. Hepsi ayrılıktan tomurcuğum. Hepsi ayrılıktan. Çok sevdi seni baban. Çok ağladı içinden ama gözünden yaş akmadan. Hasta olduğunda, düştüğünde, üşüdüğünde, üzüldüğünde katı değildim ben kızım. Sadece sana karşı hassas ve zayıf olduğumu bilme diyeydi hepsi. Yani kınalı kızım, hepsi yalandan, hepsi korkudan. Seni çok seviyorum kızım. Gidişine kan ağlasam da yine yalan söyleyeceğim sana. Mutluluktan ağlıyorum desem de halbuki, halbuki ayrılıktan, halbuki yokluğuna alışamayacak oluşumdan. Güle güle git diyecek kızına bu yorgun babası. Mutlulukla dolsun diyecek evi, yuvası. İncinmesin yüreğin, akmasın diyecek gözünün yaşı. Kurban olur ona babası. Desem mi ona acaba? Haydi babası. Haydi öp de geçsin bu ayrılık acısı. Haydi babası, öp de geçsin bu ayrılık acısı. Geçsin.